Hesse insan kişiliğinin katmanlarından bahsediyor. Çoğu zaman kendimizi ve diğerlerini böyle yekpare bir kişi, yekpare bir karakter varsayıyoruz ve şöyle birisi, böyle birisi diyoruz. Kendimiz için de aynı şekilde ben böyle biriyim, o şöyle birisi olduğu için şöyle davrandı falan diyoruz. Ve bunlar da yetmezmiş gibi hani bu öyleliklere ters düşen bir şey gördüğümüzde şaşırıyoruz, kınıyoruz, kızıyoruz. Kendimizle ilgili bile hani kendimizden beklemediğimiz bir şey yaptığımızda ciddi kendimizle ilgili de hayal kırıklıklarına uğruyoruz. Oysa insan diyor Hesse, insan kişiliği çok katmanlıdır. Yani bir insanın içinde birden fazla duygu, birden fazla karakter, kişilik barınır. Ya böyle yekpare bir şey değildir. Her türden duygu, eylem, fikir, iyisiyle kötüsüyle vardır diyor. Burada benim aklıma kitaptan bağımsız olarak gelen Jung'ın bir anlatısı var. Diyor ki elimizde bir hasta, ölmek üzere olan bir kuş tuttuğumuzu düşünün. O kuşu tedavi etmek ve şifalandırmak da elimizde. Sıkıp boğmak, öldürmek de. Şimdi birisini iyilik, iyi insan olmak üzerinden tanımlıyoruz. Diğerini kötü insan olmak üzerinden. Fakat aslında gerçek ve tam bir insan diyor, kendisinde bu ikisinin de, iki isteğin de var olabileceğini, bu iki eylemin de gerçekleştiricisi olabileceğini bilmesi ve bunların farkında olarak yaşaması. Yani iyi ya da kötü bir insan olmak değil, bütün içimizdeki o çok katmanlılığa hakim olarak, farkında olarak tam bir insan olmak daha mümkün ve daha doğru.